Kal haddesena Kuteybe, kal haddesena Cerir anil Ameş an Ebi Salihin an Ebi Hureyre radıyallahu anhu. Kal, kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Konumuz çarşı pazar, çarşı pazarla ilgili hadis-i şerifler. Salatu ahadikum fi cemaati, salatu ahadikum fi cemaatin tezidu ala salatihi fi suqihi ve beytihi bid'an ve işrine derece. Sizden biriniz, sizden birinizin cemaatle kıldığı namaz, evinde ve çarşısında kıldığı namazdan yirmi küsür derece daha faziletlidir. Çarşıda, dükkanında, evinde kıldığı namazla bir kimsenin camide veya cemaatle kıldığı namazın arasındaki fark. Bir rivayet yirmi beş derecedir. Rivayetlerin çoğunluğu yirmi yedi derecedir. Yalnız dereceyi iyi anlamamız gerekir. Ma beyne dereceteyn, ma beyne semai vel ard. İki derece arası yerle gökler arası kadar. Düşünün yirmi yedi derece ne kadar oluyor? Birinci derece ile ikinci derece arası yerle gökler arası kadar. İkinci derece ile üçüncü derece arası yerle gökler arası kadar. Üç, peki üçüncü, dördüncü derece böyle yirmi yedi derece. Camide cemaatle kılınan namaz yirmi. Burada üç rivayet oldu. yirmi küsür, yirmi beş ve yirmi yedinci derece. En çok, en güvenilir, en sahih hadislerde yirmi yedi derece olduğunu biliyoruz. Ve zâlike bi ennehu, bu ne şekilde olur? Bir de tarif ediyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. İzâ tevadda fe ahsenel vudu. Abdest alır, abdesti de güzel alırsa. Burada abdestle ilgili hadislerde de okuduk. Esbegal vudu, abdesti tam alırsa, ahsenel vudu, abdesti güzel alırsa, tetahhara, tertemiz olursa. Yani her azaya üçer defa su vererek güzelce tam manasıyla abdest alırsa. Sümme etel mescide la yuridu illa salah. Sonra camiye gelirse namazdan başka bir gayesi olmama şartıyla. Ha ben camiye gideceğim de namazdan sonra Yakup'la görüşeceğim. Onun için camiye gidiyorum. Gitmeye niyetim yok ama namazdan sonra Yavuz'la camide görüşeceğim diye gidiyorsa ecir azalıyor. Sadece Allah için giderse. Sümmetel mescid la yuridu illa salah. Birini görmek vesaire değil. İbadet, Kur'an-ı Kerim, ilim, bunlar hepsi yani Allah rızası gayesi. Dünyevi bir gaye olmayacak. La yenhezzuhu illa salah. Onu harekete getiren sadece namaz olacak.
Böyle olursa lem yahtu hatveten illa rufi'a biha derece. Her adımıyla bir derece derecesi yükselir. Ev huttat anhu biha hati'e. Her adımıyla bir günahı silinir. Vel melâiketu tusalli ala ahadikum ma dâme fî musallâhu ellezî yusalli fî. Namaz kıldığı yerde namazdan sonra devam ettiği müddetçe melekler ona duaya devam ederler. Namazı bitirdikten sonra da hemen ayrılma yok. Namaz kıldığımız yerde duaya devam edeceğiz. Ne der melekler? Allahümme salli aleyhi, Allahümme erhamhu. Allah'ım ona dualarını kabul eyle, ona rahmetinle muamele eyle diye melekler dua ederler. Camiye giderken en erken giden, çıkarken en geç çıkan olmamız isteniyor. Cuma saati için özel bir derecelendirme yapılmış. İlk cumaya giden, cumadan diyelim ki bir saat önce camiye giden deve kurban etmiş gibi ecir kazanır. Biraz sonra giden sığır kurban etmiş gibi. Biraz sonra giden koyun kurban etmiş gibi. Biraz sonra giden tavuk sadaka olarak vermiş gibi. Biraz sonra giden yumurta sadaka olarak vermiş gibi. İmam hutbeye çıkınca camiye erken gitme sevabı cumaya, bu cuma namazı için erken gitme sevabı sona ermiş olur. Burada da namazdan sonra dua, tesbih, zikir emrediliyor. Şartı var, iki şartı var. Malem yuhdith fihi, malem yu'zi fihi. Orada abdesti bozulmadığı müddetçe ve kimseyi rahatsız etmediği, eziyet vermediği müddetçe. Fatih Camii'nde her cuma rastladığımız bir konu. İmam hutbeye çıkıyor. Böyle cemaati yara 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 bir en öne geçiyor. Sonra en ön, en ön, namazdan da en önce namazdan çıkıyor. Ey mübarek adam. En son camiye geliyor ve en ön safa geçiyor. Böyle omuzlarını yara yara insanın, tabi böyle bir e, uygulama doğru değil. Vakal ehadukum fi salatin ma kânetis salatu tahbisuhu. Sizden biriniz namaz için orada dünyadan, her şeyden uzaklaşıp kaldığı müddetçe sanki namazdaymış gibi ecir ve sevap kazanır. Yani namaz için evden çıktığımız andan itibaren dönünceye kadar Kur'an-ı Kerim'le, duayla, zikirle, tevbeyle, yalvarış, yakarışla, e, ilim meclisinde bulunmakla değerlendirdiğimiz takdirde bu ecir ve sevaba nail oluyoruz. Evet, burada bir insanın dükkanında kıldığı namaz, çarşıda, pazarda kıldığı namaz, yani çarşıda, pazarda yalnız başına kıldığı namaz ile cemaatle namaz karşılaştırılıyor. Müellifimiz oradaki suk, pazar, çarşı kelimesini e, dikkate alarak bu hadis-i şerifi bu babta zikretti.